Arkadaşlar merhaba. Arabam 94 model Spring. Biliyorsunuz bu araçlarda platin meksebe sistemi var. Ama o sistemle benim arabam 0 derecenin altına düştüğünde eksi 1, eksi 2, eksi 3 derecede çalışmıyor. Çalışmıyordu daha doğrusu. Sonra Ergin abiden ben elektronik ateşleme sistemi aldım. Hazır altak sistemiyle. Yani eliniz biraz yatkın olsa bu işi kendiniz bile yapabilirsiniz. Ergin abi zaten telefonda yardımcı oluyor. Kendiniz takamazsanız da en fazla bir usta bu sistemi takmak için 50 lira 50 liraya takabilir. Ben ekstradan tork buji kablosu da aldım. Garanti olsun diye. Sistem çok basit. Ergin abi zaten hazırlayıp gönderiyor. Mako marka. Bugün benim dördüncü günüm. Bu video çekmek için, emin olmak için 4 gün bekledim. 4 gün boyunca ilk aldığım gün eksi 5 derece çalıştırdım arabayı. Ondan sonra eksi 1, eksi 2'lere düştü. Bugün de yine 0 derecenin altında, eksi 1'de gözüküyor hava durumu. Sistem çok basit. Ergin abi zaten haddinden fazla yardımcı oluyor bu ürünü takarken. O konuda aklınızda bir şey kalmasın. Şimdi arabamızı bir çalıştıralım. Harareti göstereyim şöyle. Çok güzel şekilde çalıştı araba. Bu eksi 4, eksi 5 derecede bu şekilde çalışıyor. Ergin abinin sözüne güvendik. Aldık ürünü. Hiç pişman değilim. Arabanın çekişi olsun, gidişi olsun. Müthiş arttı. Müthiş bir performans gösteriyor araba. Alacaklara kesinlikle tavsiye ederim. Aklına takılan bir şey olursa numaramı alıp beni de irtibata geçebilirsiniz. Gerekli açıklamayı ben de yaparım size.